İzleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar.
Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar.
Hatice Hanım, Balıkesir, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Balıkesir'e selamlarımızı iletelim. Sorunuz var hocamıza.
Benim hocama sorularım var.
Tamam.
Öncelikle birinci sorum şu. Sabah namazının arkasından kaza namazı kılabilir miyim? İkinci sorum da sürekli ben namazda vesveseye kapılıyorum. Aklıma olmadık şeyler geliyor. Acaba bunun bana bir zararı var mı? Onu öğreneceğim. Sorumun birisi de şu. Biz rüyamızda devamlı annem de aynı ölenleri görüyoruz. Diyorlar ki ölenleri gören kişi çabuk ölür. Acaba bu doğru mu?
Allah Allah, bunu da ilk defa duyuyorum. Sizin oralarda öyle mi derler? Yani ölenleri görenler onlara kavuşur, çabuk ölür mü derler?
Öyle bir şeyler söylentiler var yani.
<laughs> Allah Allah. İlk defa duyuyorum.
Bir de
3, dördüncü soru.
dördüncü soru. Ben görme engelliyim.
Hı hı.
İnsanlar
Şu an sesiniz gidip geliyor şu an, çekmeyen bir yerde olabilirsiniz.
diyorlar ki yine
Sorunuz anlaşılmadı. Evet, hattan düştü. 3 sorusu oldu, ben not aldım izleyicimizin hocam. Sabah namazından sonra kaza namazı kılabilir miyim? İlk sorusu bu, buyurun hocam.
45 dakika geçinceye kadar kılamayız. Sabah namazını kıldım, güneşin doğuşundan 45 dakika geçinceye kadar kılamam. Eğer daha hala güneş doğmamışsa kılabilirim de, hani sabah namazını kıldım, diyelim ki güneşin doğmasına da 20 dakika var. O zaman kılabilirim ama güneş doğuşundan 45 dakika geçinceye kadar nafile de kılamam, kazada kılamam.
Evet, ikinci ve üçüncü sorusunu ben hatırlatayım hemen, not almıştım buraya. Elbette hatta olsaydı namazda vesveseyle ilgili benim de sorularım olacaktı izleyicimize.
Evet efendim.
Şunu soracaktım kıymetli hocam ve sevgili izleyenler. Acaba bu vesvese sadece namazda mı geliyor, namaz dışında da vesveseleri var mı diye soracaktım ama hattan düştü. Hocam namazda vesvese geliyor, ne yapabilirim, tavsiyeleriniz neler olur diye sordu.
Efendim yani bu diyelim ki 3 mü kıldım, 4 mü kıldım? Öğlenin sünnetini kılacaktım. Böyle bir vesvese geliyor, tereddüt ki bu ilk defa oluyorsa bu namazı tekrar ederim. Eğer devamlı oluyorsa bu sefer az yani 3 rekat kıldığıma hükmeder, 1 rekat daha kılarak böyle namazı tamamlarım. Yani Ama aldırış etmemeli. Vesveslik bir hastalık haline geldiyse durmadan abdestim olmadı, namazım olmadı, hatta inanç konularında da yani sahabeden böyle soruluyor sevgili peygamberimize, ya Resulallah aklımızdan öyle kötü şeyler geçiyor ki onları söylemekten bile hicap ediyoruz.
Olmadı.
Efendimiz de soruyor, ashabım bu sizde de oluyor mu? Evet oluyor. Bu imanın ta kendisidir. Hiç tereddüt etmeyin buyuruyor sevgili Peygamberimiz.
Evet. Hocam üçüncü, evet.
Evet efendim, hulasa demek ki itibar etmemeli.
İtibar etmemeli o vesveselere.
Evet.
Üçüncü sorusu da şöyleydi. Biz annemle rüyamızda sürekli ölenleri görüyoruz, ölmüşlerimizi görüyoruz. Bizim burada da diyorlar ki ya bu iyi bir şey değil. Sürekli rüyada ölenleri görmek onlara kavuşmak anlamına gelir. Yani siz de yakın zamanda onlara kavuşursunuz gibi yorumlar yapılıyor dedi. Bu dinen böyle bir durum var mı? Siz neler söylersiniz?
Bu yanlış, bu hurafedir bu. Bu hurafe, aslı esası yok yani. Dini, ilmi dayanağı olmayan bir söylentidir. İşte insanlar bununla bakın muzdarip oluyor, rahatsız oluyor. Kötü rüya gördüğünde sol tarafına böyle tu tu der, kimseye de söylemez. Onun etki alanına girmemek için. Eğer güzel rüya gördüyse söyleyebilir. Söylediği kişi de onu hayırla karşılaşasınız şeklinde yormalı, tutup da kendi kendine bir yorumda bulunmamalı. Yoksa bu kişi onun o rüyanın etki alanına girecek ve sıkıntılanacak, strese girecek. Öyle efendim, yani rüyada ölmüşleri görmüş olmanın bizim de ölmemize bir işaret olduğu şeklindeki yorum yanlıştır, hurafedir.
Evet. O yorum yanlış, hurafedir, doğru değil dedi hocamız. Teşekkür ediyoruz. Şimdi WhatsApp hattımıza gelen video sorular var. Onlardan birisini izleyelim, soruyu duyalım. Sonra inşallah hediyelerimiz var. O hediyeleri hatırlatacağız. Önce video soru.
Hayırlı cumalar hocam. Ben hastanede yatıyorum. Dualarınızı bekliyorum. Ama benim bir adağım vardı. Yoğun bakıma bez veririm diye. Ama onu da almıyorlarmış. Başka bir hastaya versem kabul olur mu? Hayırlı cumalar.
Geçmiş olsun izleyicimize. Yoğun bakım ünitesine hayrım olarak bez vereceğim diye adakta bulundum dedi. Fakat hijyen almıyorlar. Bundan dolayı da ben bu adağı yerine getiremedim. Başka bir hastaya bu adağımı versem bez olarak kabul olur mu dedi. Hocam bu şekilde bir adak olur mu? Önce onu ben size sorayım.
Olabilir. Yani olabilir. Yani bir sadakadır bu. Böyle bir adak olabilir. Ama illa hastane kabul etmiyor. Doğru. Onların dediğiniz gibi bir takım şartları vardır. Ama bir başka ihtiyacı olan, o bez kullanan bir hastaya vermesi de isabetli olur.
Evet, izleyicimiz de öyle diyor zaten. Acaba başka bir hastaya bez versem adam kabul olur mu? Hocam da uygundur, olabilir dedi. Bir kez daha tüm hastalarımıza Cenab-ı Hak'tan acil şifalar diliyoruz.
Doğrudur efendim. Doğru.
Muhterem hocamızın kıymetli eşleri, Pakize annemize de bir kez daha şifalar diliyoruz Cenab-ı Hak'tan. Hocam bugün elbette duaların icabet saati, duaların kabul olduğu bir vakit, bir an var.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Belki o ana denk gelir diye biz de Pakize annemize buradan dualar gönderiyoruz. İzleyenlerimizden de bu mübarek cuma gününde Pakize annemiz için dualar istiyoruz inşallah.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun efendim. Sağ olun.
Hocam selamünaleyküm. Annemin size bir sorusu olacak.
Aleykümselam.
Onun adına soruyorum. Annem her namazın arkasından kılmadığı namazların farzlarını kılıyor. Gençken kılmadığı namazların farzlarını kılıyor. Sizce bu doğru mu, yanlış mı? Bu konuda bana bilgi verirseniz sevinirim. Eskişehir'den sevgiler, saygılar sizlere.
Eskişehir'e biz de selamlarımızı yollayalım. Annem her namazının arkasından gençken daha önce kılmadığı namazların farzını kılıyor. Acaba doğru mu yapıyor?
Anne doğru yapıyor. Artı bir şey daha yapacak. Nedir o? Af dileyecek Rabbimizden. <clears throat> Yani aslında namazları kazaya durup dururken canım öyle istedi, kazaya bırak, öyle olmaz. Uyumuştum, namaz vakti geçti öyle veya kendimden geçmiştim, baygın bir vaziyetteydim, bu şekilde geçti. Böyle olabilir. Yoksa keyfi olarak namazı kazaya bırakmak doğru olmaz. Ama öyle oldu, böyle oldu. Gençlikte namazlarım kazaya kaldı. Onları şimdi kaza ediyorum. Her namazın arkasına bir namaz. Kolaydır, oldukça kolay, güzel bir şeydir. Artı bir şey daha yapacağız, tevbe edeceğiz. Bundan dolayı Rabbimizin affını dileyeceğiz.
İnşallah. Hocam herhalde şunu da unutmamak lazım. Her namazın arkasından farzları kılıyor, kaza ediyor izleyicimiz ama yatsı namazından sonra sadece yatsı namazının farzını kaza etmeyecek, bir de orada vitir namazı var. Onu da herhalde unutmamak gerekiyor değil mi?
Doğrudur. Evet, vitir namazının da kazası var.
Vitir namazının da kazası var.
Evet.